Bence kesinlikle onda. Sen de amma ısrar et. Her zaman gelmesin diye elinden geleni yaparsın. Şimdi o kadar ısrar edince anladı tabii. Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi. Dandini dandini, dastan atlanan aldı bostana, ama ne kadar avutabilirsin beni. Bu abur sunuldu, Dikkat edelim be eşyalarına. Bugünlerde evde her şey kaybolmaya başladı. Bilmez miyim? Ne diyorsunuz be siz? Beni mi suçluyorsunuz? Yani. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Yoksa sizi babanıza söylerim. Sen almadın mı? Neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Ama bir şey kaybolmuşsa o köylü kızın anı Ya saçmalama kızım. Kaybolan zaten onun yüzü. Neden bahsediyorsun sen? Öyle mi hiç haberim yok. Hmm. İyi. O zaman üzerine aramamızda bir şey edemezsin. Yapma ya. Siz bana sarısız muamelesi yaparsınız. Baya. Öylesin Cengü. Ya. Yağmur tutuşunu. Ya yapmayın ya. Ya neden yap, o zaman? O zaman izin ver. Üstünü arayalım. <laughs> ya Yağmur. Ya ya şuradan. Ya, ver ya versene ya. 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 Ben de yapma üzül. Merve'lerin düğün davetiyesini gördün mü hayatım? Gördüm. Çok komik olmuş. Zavallı Volkan bu gidişle evlenecek galiba. <laughs> Evlilik o kadar ya da kötü versene. bir şey değil bence. Ya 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 bu çocuklar ya. niye bu kadar bağırıyorlar? Ya. Ben bakarım. Ben de değil diyorum. Ya ya sana. sana. Ya burada. Ya yapma. Ya versene. Neye yapma? Uçup gitme diyoruz. Yapma Yağmur. Ya sen aldın ya da annen. Ya. Ya. Sizi babanıza söyleyeceğim. Ya. ya yapma. Ya Ya. Yapma. Yapma. ya. Yapma. Ne oluyor burada çocuklar? Şşş ya durun. Dur. Senin kaybolan yüzüğün var ya. Hı -hı. Özge de ama vermiyor. Ben de değil diyorum. Yalancı. Şş çocuklar, ne kadar ayıp. Emin olmadığınız bir şey için başkalarına iftira atmak çok ayıp. Ya gerçekten doğru söylüyorsa ya gerçekten yüzük onda değilse. Hadi bakalım siz aşağı inin. Ben ile biraz konuşmak ya. istiyorum. Hadi. Özge. Durmadan benimle uğraşıyorlar. Her şişimin suçlamalarından bıktım artık. Biliyorum. Bir şey yapacak değilim. Sadece çok güzel bir kolye. Senin için çok mu değerli? Hiç boynundan çıkarmıyorsun. Evet. Geçen gün kolyenin içine bakıyordun. Kimin resmi var? Babamın. Çok eskiden bana hediye etmişti. Senin için çok özel olmalı. Hem de çok. Benim kaybolan yüzüm de benim için çok özeldi. Yağmur ve Emre de bunu bildikleri için senin üzerine bu kadar gelmiş olmalılar. Sana da mı babam vermişti? Hayır ama benim için manevi değeri çok büyük o yüzüğün. Bana, bana kızım olur mu? Çok beğendiğim için aldım. Biraz takıp geri verecektim gerçekten. Burasında bir iz var ama ben yapmadım. Polina, Polina beni duyar mısın? <laughs> Bir bu eksikti. Oh, <laughs> bu <Of>, olamaz <kulina. gülüyor> Aa, ben banyoya giderken buradayım, buradan nana sesi diyorum. geliyordu. Buradayım Ay, diyorum. Nereye bak. Ay nereye kayboldu iki dakikada, bak, iki dakikada bu vuruyor. kız? Makbuş, makbuş, makbuş buradayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sesi Mak var boş. kendi yok. Allah Allah. Nasıl iş bu? Yere bak. Yere bak. Buradayım. Aa. Ay. ay. Abi yaşıma daha girdim. Ne oldu kızım sana böyle? Çok bağırma Makbuş. Kulaklarım sağır olacak. Özge yanlışlıkla yüzüğü üfleyince bu hale geldim. Ne yapacağız şimdi? Yüzük orada bak. Özge almış. Demek Özge değilmiş ha. Bak sen şu bacaksıza. Beni yüzüğün yanına götür Makbuş. Bir şeyler yapabilirim. Ben seni nasıl alayım kızım bu halinle? Çok mu küçüğüm yani? Bana yine maddeler ekliyorlar. Kimler? Kimler olacak? Merve ile Volkan tabii ki. Hmm. Ya Nana ile Makbuş nerede? Nana Ermelerin odasında ayrı ama yok oldu. Aa, aa, aa. Nasıl yok? Bilmiyorum. Konuşuyorduk birden yok oldu. Ben bakayım hemen. Ben de geliyorum. Nefesim yetmiyor. Sen bunu parmağına tak, bana doğru üfle. Belki eski halime dönerim. Ha? <laughs> ne oldu bana ya? Ha, layığını buldu işte. <Gülüyor> <Gülüyor> Sen ne yaptığını sanıyorsun İhtiyar cadı? Ver şu yüzüğü bana. Bak bu! Kevin ona gücün yetmez. Yapma. Nasıl yetmez? <laughs> Kilo <backlog> mu <laughs> aldım ben ya? Al, al, al. Ah, dikkat edin, dikkat edin. Çocuk, hayır sen gelme. Hayır. Ayır hayır, ayır hayır, hayır. <laughs> ben niye siyle gitmiyorsam? <laughs> ah. Ne oldu? Ne bu telaş? Şey, camdan sildim düştü de. Benim de bebeğim. Benim de eşarbım. Ayda. Farkında evet. mısın? Hepsi giderek Nana gibi garipleşmeye başladı. Şaka gibi. Peki Nana nerede? Iş, ne bileyim ben. Çabuk koş şunu. çabuk olun şu mende buradan önce bulalım yüzü. Siz ne yapıyorsunuz orada bakayım çocuklar? Allah, Babam geliyor. kuş, çocuklar. Hadi içeri girelim çocuklar. Ama daha yüzüğü bulamadık ki. Siz hiç üzülmeyin. Ben bulurum yüzüğü. <laughs> Buldunuz mu düşürdüğünüz şeyleri? Bulamadık. İyi olmuş. Bir daha camdan bir şey atmazsınız artık. Biz atmadık ki. Hadi bakalım içeri. yalla. Hadi geç. Ya of ya. Nerede bu. <Gülüyor> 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 Ay bu gece hepiniz ne bir tuhafsınız yani. Hem de nasıl? Nana nerede? Yukarıda yatıyor. Zayıflama ilacı almış da midesi bulanıyor. İyi ki bir kilo almışsın dedik. Ama ciddi alıyor bu kız her şeyi. Ee, sana güzel görünmek istiyordur. Ne ilgisi var Simge? Bilemem artık. Evet. Nasıl çok mu kötü? Eh ee. işte. <laughs> Akılsızlığının cezasını çeksin işte. İyi olmuş. <laughs> ya, Aa, nerede bu yüzük? Ha, ha, ha. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Ha. İyi geceler. <laughs>